Bu videomda, sizler için kelebekler hakkında bilmeniz gereken ilginç bilgileri paylaştım. Videoya geçmeden önce, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız, videomu beğenip kanalıma abone olarak ve zili açarak desteğinizi gösterebilirsiniz. Dilerseniz şimdi videoya geçelim. Rengi, deseni, insana verdiği özgürlük ve heyecan hissiyle mucizevi bir canlı olan kelebeklerin, yumurta evresinden larvaya geçişi, uykuya daldığı pupa evresinden sonra kelebeğe dönüşmesi başlı başına hayret uyandıran bir döngüdür aslında. Her ne kadar çok tatlı görünseler de bazen ölümcül olabilecek kadar zararlı türleri de vardır. Kelebekler pul kanatlılar ailesinde yer almaktadır. Kelebeklerin kanatları, renkleri ve ahenkli çizgileriyle birlikte gözle görülemeyecek kadar küçük pullarla çevrilidir. Bu pullar çok hassas ve yassı duran kıllar şeklindedir, en ufak darbede kopabilirler. Kelebeklerin ömrü herkesin bildiği gibi bir gün değildir. Kelebeklerin bir ila iki ay yaşadığı, kiminin de bir yıla kadar yaşadığı bilinmektedir. Kelebeklerin erkek ve dişi türlerinin kokuları farklıdır. Erkek kelebekler güzel kokarken dişi kelebekler kötü kokar ve kötü kokmaları onları kuşlara yem olmaktan kurtarır. Yumurtadan tırtıl olarak çıkan narin canlılar, bir süre sonra koza örerek orada yaşarlar. Kozasını yırtma vakti geldiğinde ise artık o bir yetişkin kelebektir ve dışarı çıkarak özgürlüğüne kavuşur. Kelebekler kümeler halinde göç ederler ve bazıları nesiller boyu devam eder. Bazı kelebek türleri uzun yollar göç edemez fakat bazıları epey uzun yolculuklara çıkıp göç ederler. Bu narin canlıların göç ederken yollarını bulmaları için kullandıkları bir yöntem vardır. Bu yöntem günün en sıcak saati ve güneşin parladığı zamanlardır. Güneşin en parlak olduğu o zaman diliminde ufuk çizgisi ile aralarında bir açı belirlerler ve buna göre kendilerine rota çizerler. Göz kamaştırıcı güzellikte olan bu canlılar her zaman göründüğü gibi olmayabiliyor. Bazı türleri çok tehlikeli olabilmektedir. Zebra kelebek diye bilinen türdekiler oldukça zehirli ve tehlikelidir. Zehirli olan türleri genellikle parlak ve göz alıcı renklerde olanlarıdır ve normalden yavaş uçarlar. Yeşil damarlı olan paşa kelebeği denilen tür ise hayvan dışkılarını ve leşlerini yiyerek beslenir. Bu canlılar hayvanların gözyaşlarında, terlerinde ve idrarlarında banyo yapmaya bayılırlar. Bazı erkek kelebekler, kozasından dışarı çıkmasını beklemeden dişi kelebeğe tecavüz edebilirler. Pupa tecavüzü denilen bu olayda bir sürü erkek kelebek kozasının içinde bulunan dişi kelebek için kavga eder ve galip gelen kozadaki kelebeğe tecavüz eder. Maculinea rebeli türündekiler karıncaları kandırmaları ile tanınırlar. Tırtıl, kraliçe karıncayı taklit eden sesler çıkartarak yuvalarına kadar giriyor ve oradaki karıncalar ile beslenmeye başlıyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla videodan haberdar olmak için, kanalıma abone olup, zili açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.